Mimar ve Mühendisler Grubu üyeleri,
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Bursa'da Mimar ve Mühendisler grubuyla istişare toplantısında konuştu. Bakan Dönmez, Türkiye'nin enerji politikaları üzerine değerlendirmelerde bulundu.
bakanlık olarak yerli ve milli enerji temelinde attığımız adımların yaşanan bu enerji krizinde nedenli doğru işler, doğru hamleler olduğunu hep birlikte gördük, görüyoruz. Milli enerji ve maden politikamız çerçevesinde nihai amacımız enerji alanında milli bağımsızlık hedefine ulaşmaktır. Bu politikalar bizim millileşme ve yerlileşme konularında rehberimiz olmuştur. Enerjide kendi kendine yeten ülke olma vizyonuyla çalışmalarımızı planlıyor ve yürütüyoruz.
Dünyada enerji krizinin yaşandığı şu günlerde kendi ihtiyacını kendisi karşılayan ülke olmanın önemini bir kez daha görüyoruz diyen Bakan Dönmez, yoğun çalışmalarla kurulu gücün 100 bin megawata yaklaştığını kaydetti.
Dünyada enerji krizinin yaşandığı şu günlerde kendi ihtiyacını kendisi karşılayan ülke olmanın önemini bir kez daha gördük. Yaptığımız yoğun çalışmalarla kurulu gücümüz neredeyse 100.000 megawata yaklaştı. Yenilenebilir enerjideki kurulu gücümüz ise 52.000 megawattın üzerinde. Bir başka ifadeyle kurulu gücümüzün %53'ü yenilenebilir enerji kaynaklarından oluşuyor. Yenilenebilir enerjiye bir trend değil, aksine sürdürülebilir bir anlayışla yaklaşıyoruz. Yenilenebiliri sadece kaynak değil, kaynak, teknoloji ve piyasa bazında birbirini tamamlayan, entegre eden bir süreç olarak görüyoruz.
Bakan Dönmez, 20 yıl önce 19 megawatt olan rüzgar enerjisi kurulu gücümüzü 526 kat arttırarak 10.000 megawatt üzerine çıkardık dedi.
20 yıl öncesine gittiğimizde Türkiye'de 19 megawattlık bir rüzgar enerjisi kurulu gücümüz varken
Şekilde alkış kopar.
bugün bu kurulu gücü 100 değil, 300 değil, 400 değil, 500 de değil, tam 526 kat artırarak 10.000 megawattın üzerine çıkardık.
Çekimde olunca burada takım Bir de mühendis bunlar.
Avrupa'da hidroelektrikte ikinci, jeotermal enerjide birinci sıradayız.
Güneş enerjisi özellikle %92'ye varan lisanssız üretimle tabana en fazla yaydığımız enerji kaynağı oldu. Diyoruz ki kendi enerjini, kendi elektriğini kendin üretebilirsin.